Bu şiiri bir betimleme paragrafı olacak şekilde abartma, tamam, kişileştirme sanatlarını kullanarak yeniden kurgulayınız. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden, eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar mutassıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Şimdi arkadaşlar, merdivenlerden eteklerinde güneş rengi bir yığınla ağır ağır çıktı. Hemen şurayı yana yazalım mı? Daha güzel olsun. Merdivenlerden eteklerinde güneş rengi bir yığınla, güneş rengi bir yığınla ağır ağır çıkmak mümkün müdür arkadaşlar? Hayır. Ağır ağır çıktı. Semaya ağlayarak bakıyordu. Ya da sema. Sema ağlayabilir mi? Hayır. Bakıyordu. Sular sararırken yüzün perde perde soluyor. Sular sararırken yüzün perde perde soluyor. Ve kızıl havaları seyrederken akşam oluyor diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Ve kızıl havaları seyrederken akşam oluyor diyebiliriz. Evet, bu şekildeydi bunun da cevabı. Sözün inceliği temalı bir dörtlük yazınız ve dörtlükte çağrışım ve imge örnekleri kullanınız. Çağrışım mecazlı ifadeler, imge soyut ifadelerin kullanılması, gerçek hayatta olmayan şeylerin kullanılması. Hemen şöyle yazalım daha güzel. Mesela diyorum ki her söz uyandırır bizde keyifli heyecan. Her söz uyandırır bizde keyifli heyecan diyorum. Sözcükleri incitmemeli hiçbir zaman. Sözcükleri incitmemeli Hiçbir zaman. Narin ince ifadeler. Narin ince ifadeler. Kalbi deler. Hem dörtlük yazdık arkadaşlar, hem imge mesela keyifli heyecan uyandırması çağrışımdır değil mi? Sözcükleri incitmek, narin ince ifadeler bunlar da imgelerdir. Aşağıda verilen söz sanatlarına örnek cümle veya dizi oluşturunuz. Mesela mübalağa abartmaydı. Öyle bir baktı ki dağlar yerinden oynadı diyebilirim değil mi arkadaşlar mesela? Öyle bir baktı ki dağlar yerinden oynadı diyebilirim. Teşhis kişileştirme. Mesela diyorum ki rüzgar, rüzgar değil rüzgar mahzundu. İntak konuşturma sanatı. Üzgünüm dedi kanarya. Kanarya bir kuş. Üzgünüm dedi kanarya. Yani kuşun konuşturulması tabii ki intak sanatı. Tekrir tekrar etme. Gel gözüm nuru, gel başım tacı, gel mesela. Gel gözüm nuru, gel başım tacı, gel diyorum. Teşbih de benzetme demek. Kuğu gibi salınıyor güzeller. Kuğu gibi salınıyor güzeller gibi ifadesinden dolayı bunu da söyleyebiliriz. <clears throat> Aşağıdaki şiir parçalarının altlarındaki boşluğa şiirde örneklendirilen söz sanatlarının numaralarını yazınız. Ne gördünüz nazarımda muhabbetten gayrı, nazarımda muhabbetten gayrı, ne buldunuz yüreğimde garamdan başka diyor arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda ne buldunuz yüreğimde garamdan başka? Tamam. Ne gördünüz nazarımda muhabbetten gayrı diyor arkadaşlar. Şimdi burada ne diyebiliriz? Bakın burada aslında bize bir ne vermiş? Tecahülü arif değil mi? Yani sanki böyle bilmezden geliyormuş gibi davranıyor. İşte bilmezden gelme sanatına da biz ne diyoruz? Tabii ki tecahülü arif diyoruz. Buraya onu yazabiliriz. Artık yürürüm üstüme volkanları atsan olmam mütezelzil. Yani mütezelzil ne demek? Dayanıksız demek arkadaşlar. Burada da mübalağa. Üstüme volkan bile atsam ben dayanıksız olmam. Yani abartmış. Buraya da 6 yazabiliriz.
Bir ateştir ki dilde sevda tarih sona şiddet ile ihda diyor sevgili arkadaşlar. Teşbih değil mi? Bir ateştir ki dilde sevda bir ateştir. Yani sevda dil dediği gönül, gönülde bir ateştir. Ateşe benzetilmiş. Buraya da biri yazabiliriz. Rüzgar eser dallarımız atışır, yas ile sevincim yıkışır dağlar diyor. <clears throat> Şimdi yas ile sevinç birbirinin zıttı olan ifadeler olduğu için tezat var. Yani 2'yi getiriyorum. Ben o güle bülbül derdim, söz söyleyen bülbül olsa. Kıvrım kıvrım saçları var, ben onlara sümbül derdim diyor. Şimdi baktığımızda burada da tenasüp var. Neden? Gül, <clears throat> bülbül, ondan sonra sümbül birbiriyle bağlantılı sözcükler. Sen yoksun hiçbir şey yok. Güneşin rengi, Ağustos yıldızlarının sıcaklığı, karanfil kokusu yok diyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda bir hüsnü talil var. Yani sen olmadığın için güneşin rengi yok, Ağustos yıldızlarının sıcaklığı, karanfilin kokusu yok. Senin olmamana dayandırmış aslında. Onların olmamasının sebebi durumsal, mevsimsel bir şey. Türklük yüreğini dağlasın gayrı, cihan da bizimle ağlasın gayrı diyor arkadaşlar. Cihan ağlasın diyor değil mi? Yani burada bir ne vardır tabii ki? <clears throat> Bir de Türklük yüreğini dağlasın. Yürek derken seni parça bütün ilişkisinden dolayı burada bir mecazi mürsel ad aktarması olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da şöyle 11'i getirdik. Dinmiş denizlerin şarkısı rüzgar uyumakta, körfez düşünür kanlıca, mahzundur uzakta diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda burada bir ne vardır? Tabii ki hemen teşhisi yazabiliriz. Çünkü körfez düşünür diyor, rüzgar uyuyor diyor. Burada bir teşhis var. Yani 9'u getirebiliriz. Ey benim sarı tamburam, sen ne için inilersin? İçim oyuk, derdim büyük, ben onun için inlerim diyor. Şimdi birincisi arkadaşlar tambura konuşmuş. Burada bir teşhis kişileştirme var. Dolayısıyla kesinlikle 9'u getiriyoruz. Bir de ne vardır? 3 yani kinaye var. Benim içim oyuk, derdim büyük. Tamburanın gerçekten içi oyuk olur ama içimin oyuk olması burada bunu mu kastetmiş? Mecaz olarak içim parçalanıyor, içim acıyor gibi bir şey demek istemiş. Yani bir söz hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanıldı ama kastedilen mecaz anlamdır. Bu yüzden ben buna kinaye diyorum. Kalbim yırtılıyor her nefesinde, kulağım ruhumun ayak sesinde diyor arkadaşlar. Baktığımızda <clears throat> burada kalbim yırtılıyor derken ne yırtılır? Yani kalp yırtılabilir mi? Hayır, bir kapalı istiare var. 4'ü getiriyoruz. Kulağım ruhumun ayak sesinde derken arkadaşlar yine burada tabii ki kalbimin yırtılması da aynı zamanda bir mübalağa. Kulağım ruhumun ayak sesinde, ruhumun ayak sesi. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Mübalağa ve kapalı istiare var. Bir buse mi bir gül mü verirsin dedi gönlüm. Bir nim tebessümle o afet gülü verdi diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada bir öncelikle tevriye var. <clears throat> Gül, gülmek anlamında mı, gül çiçek anlamında mı kullanılmış? Her iki anlama gelecek şekilde kullanıldığı için tevriye olduğunu söyleyebiliriz. Bir de tabii ki ne vardır? Ad aktarması vardır. 11'i de yazıyoruz. Tamam, çünkü gönlüm derken oradaki gönül insan. Parça bütün ilişkisi var. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya bu dağlar derinden ayrılır bir gün diyor arkadaşlar. Sultan Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman'ı hatırlattığı için hatırlatma sanatı yaptı. Diğer adı nedir? Telmih, yani 8'i de buraya yazmış oluyorum. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadelerle tamamlayınız. Tekrar o alev giymiş gibi yandım dizesinde altı çizili sözcük grubuyla. Arkadaşlar, o alev giymiş gibi yanmak açık istiare değil mi? Açık istiare var. Açık istiarede sadece benzetilen olur. Alev giymiş gibi yanmak benzetilen. Dolayısıyla burada açık istiare olduğunu söyleyebiliriz. Teşhis kişileştirme sanatın olduğu her yerde kapalı istiare vardır. Unutmayın. Kapalı istiare. Eski bir albümde durursun. Yalnız unuttum, unuttum, unuttum seni. Burada unuttumda tekrarlar görüyorsunuz. Bu dizelerde tekrir sanatı var. Tekrir. Hem sözcük diyor, sözcük veya sözcük grubu hem gerçek hem de mecaz anlam söz konusudur. Kinaye arkadaşlar, hem gerçek hem mecaz anlam söz konusu ama kastedilen mecaz anlamdır. Tecahülü arif sanatı daha çok sözde soru cümleleri. Evet. Sözde soru cümleleriyle kurulur. Arım, balım, peteğim, gülüm, dalım, çiçeğim dizelerinde nokta nokta sanatından yararlanılmış. Arkadaşlar, sevgili benzeyen olmuş. Tamam mı? Sevgili neye benzetilmiş? Ar, bal, petek, gül, dal, çiçek. Yani bütün bunlar da benzetilen midir? Evet. Sadece benzetilen verilmişse orada ne vardır? Açık istiare vardır diyeceğiz. Gökyüzü bir sonsuz rüya denizi, besleyen onlardır düşlerimizi dizelerinde teşbih vardır. Doğru, gökyüzünü arkadaşlar bir rüya denizine benzetmiş. Teşbih benzetme demek. Bunu eleriz, bunu takip ederiz. Yılın ilk karı yağdı, ölülerimiz üşür mü ki dizelerinde bilinen bir gerçeklik bilmezden gelmiştir. Evet. Yani soru da sormuş. Ölülerimiz üşür mü ki? Bu da doğru. Yani burada bir tecahülü arif söz konusu. Doğru. O yüzden birinci çıkışa gidiyoruz. Birinci çıkış diyoruz. Cevaplarımız bu şekilde olacaktır diyoruz.